Biraz önce e, sokak kedimiz apartmanımızın önünde bir anda doğum yapmaya başladı. Biz de onu odunluğa getirdik. Bir tane meyve kasası koyduk ama o kadar hızlı doğum yaptı ki yani biz de bir şey yapamadık. Şu an sanırım bir tane daha doğum yapacak ama üç tane yaptı. Dokunmak istemiyorum kokum sinmesin diye ama hala ıslaklar. Biz onu biraz yalnız bıraktık burada. Ama yemek de verdik bir yandan. Doğum esnasında yemek de yedi. Onu burada gizli tutmamız gerekiyor çocukların görmemesi için. Ellerler. Kızım. Annem. Ne oldu? Sen bebek mi yaptın? He? Meloş, dokunayım mı? Ayağını havada tutuyor sanırım, bir tane daha doğuracak. Burası o kadar karanlık bir yer ki ben göremiyorum ama sanırım bir tane daha doğum yapıyor. Her sene dört tane yavruluyordu. Şu an üç tane oldu ama o kadar kilo almıştı ki. Güzel baktık ona apartman olarak. Ay seni yerim ben. Hih, sinirlenme. Yoruldun mu? He? Yoruldun mu annem sen? Hala ıslak. Yani daha bir saat olmamıştır doğum oldu.
Çok yoruldu. Ama bizlerin de telaşı var. Bugün Arife ve şu an neredeyse iftara bir saat kaldı. Bugün onunla bayağı bir vakit harcadım. Gittim geldim. Bugün onu sabaha kadar biraz yalnız bırakacağım. Artık sabah bakacağız, yavrular ne durumda diye.